Barışalım, hakkını helal et demiş. He, helallaşmışlar. Ben ne anlattım şimdi? Hiç hocam, havadan sudan bir şey anlattım. Ya 12 yaşındaki çocuğun izzetine bak. Gururuna bak. Şerefine bak. Ona göre bir yanlış yapılmış, bir yanlış olmuş. Ne olmuş bilemiyoruz yani. Çok da ciddi bir şey değildir yani. Kaç sene ne kalmış ondan? He? Küsülü kalmış. Hiçbir mecliste bir araya gelmemişler. Birbirlerine selam vermemişler. Birbirlerinin cenazelerine, düğünlerine, hastalıklarına gitmemişler ya. Niye? Sen bana o gün orada bir omuz atmıştın mesela. Konu o. İş nefse gelince izzet, şeref, itibar, bana kimse diyemez, bana kimse yapamaz. Ama iş din-i mübini İslam'a gelince tabir var da kullanmak istemiyorum yani. Yol geçen anı. Yol geçen anı. Senin izzetin, şerefin. İşte nasıl bir izzet şerefse İslam'ın izzetinin, şerefinin yanında Allah aşkına ne kadar ya? Ne kadar be? Sen bana yan mı baktın? Geçen bir şey dedin ama sanki beni mi kastettin diye adamı hesaba çeken sensin ya. Ya bu kafirler bunlar. Hani geçen sohbette de demiştik. Eğer bizim bunlarla, bu Yahudilerle savaşımız, düşmanlığımız, kinimiz, nefretimiz 6 Ekim'de başladıysa bu bugün yarın ne yapar? He? Biter. Zaten sözüm de yanlış anlama yani meclisten dışarıya. Bu biter yani. Bizim kinimiz bunlarla ne zaman başlamalıydı? لُعِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَلَى لِسَانِ Davud ve İsa ibn Meryem. Allahu Teala bu Beni İsrail'in mel'unlarını Davud ve İsa Aleyhisselam'ın lisanı üzerine ne yapmış oldu? Lanetlemiş oldu. Niçin? Yahudiler niçin lanetlendi? Çünkü bunlar ne katili? He? Bunlar peygamber katili. Çünkü bunlar ne katili? Bunlar çocuk katili. Yani bunlar bu işi bugün yapmıyorlar ya. Bunların sicili bozuk ve bu sicillerini kim haber veriyor? He? İnandığımız Allah haber veriyor. Bunların bu sicilleri inandığımız aha önümüzdeki Allah'ın kitabı haber veriyor Müslümanlar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem işi o kadar güzel anlatmış, ortaya koymuş ki yanında sadaka verecek parası olmayan, infak etmeye gücü olmayan ne yapsın? Yahudi'ye lanet etsin buyuruyor yani. Allah Yahudi'ye lanet etsin. Yani Arapça tabirle la'anallahu yahud dersen ne yapmış oluyorsun? He? Artık onun o ihlasına göre, onun andaki tesirine göre 1000 lira, 10 bin lira, 20 bin lira, 1 milyar, 1 milyon dolar neyse artık yani. He? Tasadduk etmiş gibi ne kazanıyorsun? Sevap kazanıyorsun.
Biz bu kini hep canlı tutmalıyız Müslümanlar. Şimdi videolar atılıyor. Ya hocam doğru mu bunlar? Vah vah vah. Vah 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 vah. Vah bize be. Donduk kaldık ya. Tamam oldu bitti. O ilk gün o biraz dozajı arttırdığında Yahudi gittik bir konsolosluk önüne bağırdık, tamam hepsi bu kadar ya. Bitti. Öyle mi peki? Öyle mi? Öyle mi olmalı ya? Bizim imanımızın ateşi, bizim imanımızın nuru, gücü, kuvveti bu kadar mı olmalı Müslümanlar? O öfke, o kin, o nefret öyle canlı olmalı ki bizim ölüm vaktimize kadar devam etmeli. Ve biz bu hususta o kadar ciddi olmalıyız ki benim sulbümden gelecek diyeceksin. Benim soyumdan geleceğin tamamı kıyamet sabahına kadar o Yahudi'ye ne yapacak? Lanet okuyacak. O Yahudinin yanında hiçbir şekilde olmayacak. Hiçbir şekilde bir çikolatası kadar bile ne yapmayacak ona? Zerre kadar destek vermeyecek. Cahidül müşrikûne bi envâlikum, mallarınızla onlara ne yapın? Savaşın. Ve enfusikum, canlarınızla. Ama cihat dendiği vakitte Müslümanlar, cihat ayetleri geldiği vakitte Allah-u Teala önce neyi zikrediyor? He? Malı zikrediyor ya. Malı. Allah Allah. Önce malı diyor. Çünkü maldan geçemeyen neden geçemez? Candan geçemez yani. Mal canın nesi oluyor işte? Değil mi? Yongası oluyor yani. Ama o maldan geçmeyi bileceksin yani. Savaş var, savaş. Kainatın güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kıyamet kopsa bile ne yapınız? He? Ağaç dikiniz değil mi? Peki ağaç dikiniz. Ağaç dikin diyen bir peygamber, ağaç dikin diye emir buyuran bir peygamber, bakıyorsun ki Yahudilere ait olan bütün hurmalıkları ne yapmış? Kökünden kazımış yani. Kökünden kazımış. Niye? Tamam biz bunu dedik ama bunun dendiği makamla bu kesme makamı ayrı. Müslüman ne yapacak? Nerede, nasıl, ne şekilde, hangi pozisyonda olduğunu, olması gerektiğini bilecek. Allah'ım bize o imanı ikram eylesin inşallah.
Amin.
Duruş belli olacak be. Muhammed'i duruşa geldiğin vakitte eşiddâ'u alel küffâr ruhamâ'u beynehum, değil mi? Muhammed'i duruş budur. Allah'ın Celle Celaluhu kitabındaki Müslümanın tarifi budur. Muhammedur Resulullah, o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o Allah'ın peygamberidir. وَالَّذِينَ مَعَهُ, onunla beraber olanlar. Yani kim tarif ediliyor? Sahabe Efendimiz. Onunla beraber olanlar Eşiddâhu alel küffar. Küffara karşı çok şedittirler diyor yani. Kafire karşı çok şedid. Ne demek şedid? Bakıyorsun tefsirlere, zerre kadar diyor hayatlarını, onların o pis habis hayatlarını ne yapmazlar? Bulaştırmazlar. Yemelerini, içmelerini, oturmalarını, kalkmalarını hiçbir şekilde onlara ne yapmazlar? Benzetmezler yani. Onlara zerre kadar tebessümlü, zerre kadar merhametli, güzel bir söz dahi ne yapmazlar? Söylemezler. Ne gibi bir misal verdik işte. Falancıyla küssün, konuşmuyorsun. Ve ne diyorsun? Dünya bir araya gelse ben o adamla konuşmam. Ben o falancıyla konuşmam. Bir deşeliyoruz yani. Hepimizde var ya bunlar. Bir deşeliyoruz. Bana hocam o affedersin bir madik atmıştı yani. İşte hocam bana şurada şu yanlışı yaptı, bana şu sözü söyledi veya 5 liramı çaldı. Evet, 5 liramı çaldı yani. Beni aldattı, beni kandırdı. Sözünde durmadı. O delikanlı değil hocam, ben onunla oturmam bir masaya. Var, var hepimizde var, bir kurcalayın bakalım. Neler var neler var. Allah akıbetimizi kahretsin.
Amin.
Oraya gelince bu kadar şeditsin, cabbarsın. Bu derece efendime söyleyeyim, afsız bir adamsın. Ama adam senin Allah'ına savaş açmış Celle Celaluhu. Senin Muhammed Mustafa'na savaş açmış. Ve şu anda ümmeti Muhammed'i ne yapıyorlar? Cayır cayır, he? Cayır cayır yakıyorlar Müslümanlar. Şimdi nasıl olacak be? Filistin davası bugünkü dava değil ki biz bugünü konuşalım sadece. Ta 1948'lerden, 50'lerden beri değil mi? Hiç ara vermeden o şiddetini böyle bazen artırarak, bazen hafif kısarak, ekranlar önünde daha çok yaparak, ekran arkasında daha çok yaparak öyle öyle geldi ve şu anda dakikada bir çocuğun öldüğü söyleniyor. Kaç şehidimiz var bu zamana kadar? 35, 11 bin değil mi? 11 bin kişi yani. 11 bin kişi şehit olmuş. O zamanlar ta bunu görüp de ümmetin suskunluğunu, ümmetin sessizliğini gören Şeyh Ahmet Yasin, sizi Allah'a şikayet ediyorum. Ey suskun ümmet yani. Biz Allah'a şikayet olunmuş bir kavim olduk abi. Bir ümmet olduk yani, bir millet olduk ya. Bizi Allah'a şikayet etmişler. Kainatın güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, devem dedi, devem sözümü dinlemiyor dedi. Ha, böyle adam. Çoban. Çıkmış gelmiş devesini peygamberimize şikayet ediyor. Yük yüklemeye çalışıyorum diyor, sırtımdan yükü atıyor. Çekiyorum gel diyor, gelmiyor. Binmeye çalışıyorum, bindirmiyor. Adam devesini Resulullah'a şikayet etmiş. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kalkıyor, ne acayip bir şey. Gidelim bakalım diyor şu asi dediğin devenin yanına.
Uzaktan Resulullah'ın geldiğini gören deve anlıyor işi. Bu adam beni şikayet ediyor. Başlıyor ağlamaya, başlıyor böyle kıvranmaya ve düşüyor yere, Resulullah'a doğru sürünerek geliyor. Utanıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devenin yanına geliyor. Sıvazlıyor onu. Gözünden yaşlar akıyor devenin. Evet Müslümanlar, hikaye anlatmıyoruz. Ve kainatın güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ona sorduğunda niçin sahibine asisin? Ey Allah'ın Resulü, sahibimde Allah'a ve Resulüne isyan gördüğüm için onu birazcık edeplendireyim dedim yani. Hani sen Allah'ı dinlemiyorsun, ben de seni dinlemiyorum. Namazda gevşekliği vardı. Cemaatte gevşekliği vardı. Ben de dedim yani biraz kulağını çekeyim hani hayvan, deve. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döndü adama. Böyle diyor deyince adam kafayı eğdi. Dikkat edin şimdi, bitmedi iş. Tamam dedi, sen söz ver, o da söz veriyor. Çekti gitti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkasını döndü. 3-5 adım yürüyünce deve düştü orada, ruhunu teslim etti. Dayanamadı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şikayet edilmeyi, o Resulullah'ın huzurunda yani yaramazlık yapmış gibi olma pozisyonunu deve ne yapamadı? He? Kabul edemedi ve orada yüreği yarıldı, çekti gitti öbür tarafa. Deve dese birisi sana, işte sen de 70 sene konuşmazsın ondan. Bana deve dedi hocam, sen biliyor musun? Hocam sen onu öldürmediğime şükret hocam. Yine ben sadece ne yaptım? Selamı sabaha kestim hocam. Adam bana deve diyor. Keşke o deve ben olsam ya. Keşke o deve ben olsam ya. Evet Müslümanlar, Şeyh Ahmet Yasin sizi Allah'a şikayet ediyor. Ve bugün orada şehit olanlar duydular ki İslam ülkelerinde gıyabi cenaze namazı kılınıyor. Sakın bizim arkamızdan gıyabi cenaze namazı kılmayın diyorlar. Biz ölü değiliz ki zaten. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ. Allah yolunda öldürülenlere ne demeyin? Ölüler de ona bir şehidiz yani. Siz o cenaze namazını kendinize kılın, kendinize. Rahmetli Abdülmetin hocamız kaya başına sürülüyor. O zamanlar gidiyor. Bakıyor camide kimse yok, mescitte kimse yok. Ezan okuyor, gelen yok, giden yok. He, bir başlıyor öğlen vakti. Bir sela, bir sela, bir sela, 5-6 selayı. Ulan köy diyor, Allah Allah ne oldu diyor ya köye. Köye adam her duyan diyor ki, bakıyor bir kendisi var. Ulan benden başka herkes öldü herhalde diyor. Bugüne kadar diyor bu köyden tabiri caizse 50 senede 10 tane cenaze çıkmış diyor. Bu ne diyor bir günde bu kadar kişi ölmüş diyor. Herkes camiye akın ediyor. Metin Hoca sellemehullah. Efendimiz anlatmış da nasıl gülüyormuş. Hele anlat diyormuş ya. Hele anlat, nasıl yaptın sen bu işi? Demişler hocam öyle cenaze falan. Vallahi demiş ben buraya imam olarak geldim.
Baktım camide ezanlar okunuyor, kimse yok. Anladım ki bu köy ölmüş. Bu köyde canlı yok. Ölüye de ne okunur? Ha? Sala okunur. Ben de onun salasını okudum dedi ya. Ben de onun salasını okudum. Evet Müslümanlar. Ölü kim acaba be? He? Ölü kim acaba? Gazze'dekiler mi ölü yoksa biz mi ölüyüz? Bunu bir tahlil edelim yani. Evet, birazdan birkaç bir şeyler diyeceğiz. O paramparça olmuş çocuklar mı? Ah vah edilmesi gereken çocuklar, yoksa bizim çocuklarımız mı ah vah edilmesi gereken çocuklar? O 5 yaşındaki çocuk be Allah'a nasıl tevekkül ediyor be? Allah'a nasıl inanıyor? Nasıl güveniyor? Nasıl dayanıyor? Tabii o 5 yaşında o çocukların ne şeyleri var be? Atılan bombalar altında yıkılmış evleri, enkaz altında kalmış anası, babası, kardeşi. Velhasılı kelam dönüyor ve diyor ki 5 yaşındaki çocuk ya, Allahu ma'ana. Allah bizimle beraber diyor. Allah bizimle beraber. Velakinnel müslimune la ma'ana. Ama Müslümanlar bizimle beraber değil diyor. Allah bizimle beraber. Ama 57 tane İslam ülkesi bizimle beraber değil, bizi seyrediyorlar. Ve o baba poşetler içerisinde evladını, yavrusunu, yavrularını poşete doldurmuş baba, sizi Allah'a şikayet ediyorum diyor yani. Biz bu şikayetin altından nasıl çıkacağız Allah aşkına ya? Ha ne yapabiliriz? Bomboş bir mescit ya. Bütün her yerde böyle boş, biliyor musunuz? Niye dedim bunu ben şimdi? Ya özel bir gün ya, özel bir gündem var. Sadece sohbet değil. Cepheye gidemiyoruz. Gidemiyoruz, bir şey yapamıyoruz, edemiyoruz ama müminin acziyette, zayıflıkta en büyük şey nedir, silahı nedir? He? Duadır ya, duadır ya. 14 secde yapacağız ya. Birazdan inşallah 14 secde yapacağız ya. Sen buna gelemiyorsun efendi. Sen bu kadar felç olmuşsun be. Sen bu 14 secdeye gelemiyorsun. Eskiden Bosna Hersek olurdu. Efendim Çeçenistan vesaire savaşları, insanlar gümbür gümbür akardı, gümbür gümbür akardı. Şimdi yok maalesef, o ruh gitti yani ya. Ya dua edemiyoruz, dua Müslümanlar. Dua edemiyoruz. Nasıl bir hale getirdiler bizi. Ha bakıyorsun şimdi. Ya bir listeler var önümüzde. Allah'ım listelerde yok yok.